Evet sevgili dostlarımız, Hakkari'deyiz. Hakkari'de Piroğlu Hatay usulü tavuk et döneri sizlere çekiyoruz. Burası aynı zamanda Mazlum Murat Korkmaz'ın yeri. Babaları Agit abinin güzel mekanı. Şimdi sizlere bu güzel Piroğlu Hatay usulü odun ateşinde tavuk et döneri sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi Piroğlu odun ateşinde tavuk et döner alo paket olarak da 211 46 46'dan siparişlerinizi verebilirsiniz sevgili dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi Piroğlu odun ateşinde döner diyoruz ve de burada sevgili kardeşimle beraber bir röportaj yapalım. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Piroğlu da çalışmak nasıl bir şey bakalım bize anlatın.
Çok iyi, çok güzel yani. Bu mesleği yapanlara bence hiçbir zaman nesli tükenmeyen bir meslektir. Her zaman her yerde iş bulabilirler. Çok iyi bir meslek. Hani memnunuz işimizden de. Her şeyden memnunuz yani.
Çok teşekkür ederim benim güzel kardeşim.
Rica ederim.
Sağ olasın, var olasın. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Piroğlu Hatay usulü odun ateşinde tavuk et döneri buradan en güzel bir şekilde afiyetle alıp yiyebilirsiniz sevgili dostlarımız. 211 46 46'dan da siparişlerinizi verebilirsiniz. Evet, yine güzel bir gencimiz, yakışıklı bir gencimiz maşallah. Sizleri tanıyalım.
Abi hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, sağ olun.
Roşat Acar, Piroğlu'nda çalışıyorum, ustayım. Çok güzel bir işim var, dehşet bir işim var.
Ne güzel. Ey maşallah.
Yani çalışıyoruz, güzel işimiz.
Sen de ne güzelsin böyle. Ne tatlısın maşallah, maşallah.
Sağ olun efendim. Bu sizin güzelliğiniz.
Hoş bulduk canım benim. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin sizlere.
Sağ olun efendim.
Evet sevgili dostlarımız, şimdi buranın aynı zamanda sahiplerinden Mazlum Murat Korkmaz'ın babası Agit abiyle beraberiz. Agit abicim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abim benim?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun sizler.
Ben de iyiyim canım abicim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Maşallah böyle çok tatlı böyle bir abimizsin burada. Kasaya bakıyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Böyle elemanlarına sahip çıkıyorsun. Ne kadar güzel. Sizleri tebrik ediyoruz.
Fırsat buldukça teşekkür ederiz.
Evet. Piroğlu kebap salonu, et döner salonunda bu güzel hizmeti bu güzel hizmeti Hakkari'lere sunuyorsunuz. Sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz burada amma bir hizmet yapıyoruz.
Ne güzel canım abim.
Hakkari'lere ne güzel hizmeti sunuyorsunuz.
Mümkün mertebe hijyene dikkat ederek elimizden geleni yapıyoruz.
Eyvallah, sağ olasın canım abicim benim. Sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Salonunuz, burasının güzelliği gerçekten çok güzel. Piroğlu Hatay usulü odun ateşinde tavuk döner pilavını Hakkari'lere sunduğunuz için Agit abicim teşekkür ediyorum, sağ olasın. Evet sevgili dostlarımız, görüyorsunuz böylesine güzel, böyle bir ambiyansı olan, böyle çok güzel bir aynı zamanda salonları var. Yine Agit abiyle beraber üst kata da çıkalım. Üst katın güzelliklerini de sizlere gösterelim aynı zamanda. Evet. Muhteşem bir alan içerisinde hakikaten çok güzel Piroğlu bu güzel yere, burada güzel bir yakışıklı bir gencimiz var. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz abim.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Eyvallah, teşekkürler. Sizi sormalı abim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Güzel insan.
Eyvallah abim.
Hayırlı günler diliyoruz.
Teşekkürler. Eyvallah.
Sağ olasın.
Teşekkürler abim.
Eyvallah, sağ olasın. Evet sevgili dostlarımız, gerçekten burası çok güzel böyle bir mekan. Hakikaten böyle tavanı, ışıklarını güzel. Çok da güzel yapmışlar. Çok da güzel bir salon hakikaten. Gençlerimiz geliyor burada afiyetle <laughs> yiyeceklerini yiyorlar. Evet kardeşim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Hoş geldiniz öncelikle.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Piroğlu'na geliyorsunuz herhalde devamlı.
Evet.
Sizleri kutluyoruz.
Sağ olun.
Size sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, sağ ol, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Piroğlu'na devamlı geliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Hayırlı günler diliyoruz. Evet, yine Agit abim, canım abicim. Görüyorsunuz sevgili dostlar, buranın ambiyansı çok güzel. Muhteşem bir burada dekorasyon var aynı zamanda. Hakikaten sevgili dostlarımız, evet, muhteşem bir güzellik var burada. Hakikaten gayet güzel, temiz, nezih bir alan. Sizleri Piroğlu Kebap salonuna, et döner salonuna bekliyoruz sevgili dostlarımız. Hatay usulü odunla pişen tavuk et döneri sizleri bekliyoruz. Burası muhteşem bir ambiyansı olan güzel bir salon. Ben buradan hem Agit abiye hem de Mazlum Murat Korkmaz kardeşimize en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Sizleri Hakkari'de böylesine güzel bir Piroğlu Hatay usulü odun ateşinde tavuk ile et dönere sizleri bekliyoruz. Nerede burası? Bulvar Caddesi, belediye karşısı, Foto Korkmaz, yanı No 21, Merkez Hakkari'de sevgili dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Agidoğlu et dönerde kalın diyoruz. Sevgili abicim, var mı başka bir diyeceğim?
Teşekkür ederiz. Sürekli bekleriz. Misafirimiz olun.
Sağ olun, var olun Agit abim.
Çok sağ olun.
Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Siz de sağ olun.
Allah razı olsun sizlerden. Eyvallah. Evet, Piroğlu. Bu güzel yeri çekiyoruz sevgili dostlarımız. Gerçekten muhteşem bir ateşle pişen et döneri sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. Odunla pişen et döner Piroğlu sizler için en güzel bir yer sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, ustamız isim neydi?
Ayaz.
Ayhan.
Ayaz.
Ayaz. Evet, Ayaz kardeşimiz muhteşem bu güzel dürümleri sizler için böyle muhteşem bir şekilde evet yapıyor. Ayaz kardeşime gerçekten teşekkür ediyoruz. Ey be maşallah. Hoppa. Evet. Tebrik ediyorum Ayaz kardeşim. Teşekkür ediyorum aynı zamanda.
Teşekkür ediyoruz abi.
Eyvallah, sağ olun. Sağ olun güzel insanlar. Teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlarımız, Hakkari'deyiz. Hakkari'de sizlere muhteşem bir Piroğlu Hatay usulü odun ateşinde tavuk ve et döner salonunu sizlere tanıtacağız. Sevgili dostumuz Mazlum Murat Korkmaz'ı sizlere tanıtacağız. Babasını Agit abi sizlere tanıttık. Şimdi oğlu Mazlum Murat Korkmaz'ı tanıtacağız. Kardeşim merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Böylesine güzel bir ambiyansı olan güzel bir salonu Hakkari'lere en güzel bir şekilde hizmet olarak sunmuşsunuz. Sizleri öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkürler efendim. Eyvallah.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Güzel kardeşim. Gerçekten Hakkari hakikaten sizlerle beraber daha da güzelleşmiş. Böyle güzel salonları Hakkari'lere en güzel bir şekilde aynı zamanda sunmuşsunuz. Sizlere gerçekten yürekten teşekkür ediyorum ve de tebrik ediyorum benim güzel kardeşim. Bana en azından böyle bir Piroğlu bu odunla pişen bu et dönerinizi bir anlatın bakalım bize.
Yani Hakkari'de baktık bayağı hepsi yani normal dönercilerdi. Farklı bir şey yapmak istedik. İşte baba kararıyla bir anlaşma yaptı. İşte bir dükkan açalım falan. Lokanta açtık.
Evet.
Yani bayağı tercih ettiler. Asker arkadaşlarımız olsun, uzmanlar olsun, polisler olsun yani bayağı beğendiler. Onların destekleriyle yani iyi gidiyor şu anlık.
İyi gidiyor maşallah.
Aynen bayağı iyi gidiyor şu anlık. Şükürler olsun yani bayağı zamlardan dolayı yine de işimiz iyi gidiyor. Şükürler olsun.
Helal olsun. Mazlum kardeşimiz gerçekten böyle kendisi mazlum, güzel bir dost, güzel bir insan. Hakikaten burası da çok güzel. Sevgili dostlarımız, sizleri Piroğlu Hatay usulü odun ateşinde tavuk ve et döneri sizlere tanıttık. Burası nerede sevgili dostlarımız? Burası Bulvar Caddesi, belediye karşısı Foto Korkmaz'ın yanı No 21 Merkez Hakkari'de sevgili dostlarımız. Buradan nasıl sipariş verebilirsiniz? 0438 211 46 46'dan buradan siparişlerinizi bekliyoruz. Aynı zamanda 0532 201 06 45'ten de siparişlerinizi verebilirsiniz. Evet sevgili dostlarımız, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Piroğlu Hatay usulü odun ateşinde tavuk ve et dönerde kalın diyoruz. Sevgilerimizi, saygılarımızı ve selamlarımızı sunuyoruz. Mazlum kardeşim, başka bir diyeceğim var mı?
Yok sağ ol, teşekkür ederim.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum güzel kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Ticari hayatında başarılar diliyorum sana benim güzel kardeşim.
Amin inşallah amin. Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı olsun inşallah.
Amin.
Eyvallah. Amin.